Herkese merhaba. Bugün tadı enfes bir vişneli browni hazırlıyoruz. 180 gram tereyağını orta ateşte eritelim. Eriyen tereyağının içerisine 240 gram bitter çikolata ekleyelim ve homojen bir kıvam elde edene kadar karıştıralım. 3 tam yumurta ve 2 yumurtanın sarısını boş bir kaba koyalım. Üzerine 1 su bardağı şeker ekleyelim ve 5 dakika kadar çırpalım. Hazırlamış olduğumuz çikolatalı karışım, un, kakao ve vanilyayı ekleyerek karıştıralım. Yağlı kağıt serilmiş olan borcama harcımızı dökelim. Üzerine vişneleri ekleyelim. Önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 32-35 dakika kadar pişirelim.
Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve tavsiyelerinizi yorumlara eklemeyi unutmayın.